Hasan abi kitaplar aldık. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hoş geldin. Hoş bulduk. Emeğinize sağlık. Bunlar şehit kütüphanelerine inşallah şehidimizin adını açacağımız bir kütüphanede yerini alacak. Oradaki neslimiz okuyacak. Okurken de size de dua etmiş olacak. Çok teşekkür ediyorum. Şuraları da açalım. Sonra kuracağımız kütüphanelerinde, okullardaki kütüphanelerimizde ilkokulsa ilkokul kitaplarını oraya gönderiyoruz. Lise ise lise kitaplarını, lise seviyesi kitaplarını okulumuza gönderiyoruz, açacağımız kütüphaneye. Büyük. Vallahi billahi billahi. Kur'an çarpsın okumuştum, devletin, devletin ikna oldu bak dedi. Yarın dedim size ne kadar dedim bir hukukumuz varsa dedim, inan bana dedim. on sekiz ay önce e, Yozgat ili Akdağmadeni ilçesinde oranın belediyesi bir kütüphane çalışması başlatmış. Vatandaşlardan kitap toplama çalışması başlatmış. Bu durumdan benim haberim oldu. Oradaki yerel yönetimle irtibata geçtim. Ben kendilerine eğer dedim şehit adına bu kütüphaneyi kurarsak kitaplarının tamamını, hatta oradaki bütün e, raflarını da ben yaptırmak üzere bu kütüphaneyi açalım diye kendilerine teklifte bulundum. Teklifte bulunduktan sonra biz oraya yedi bin beş yüz tane kitap bir kampanya başlattım. yedi bin beş yüz tane kitap topladıp götürdüm, orada kütüphaneyi açtım. Halk kütüphanesiydi. Herkese açık bir kütüphaneydi. Daha sonra Yozgat merkezden talep geldi. Yine bir kampanya başlattım. on altı bin beş yüz tane kitap da bu kampanyada topladım. Onları da götürdüm, oradaki kütüphaneleri açtım. Daha sonra baktım Türkiye genelinde işte Trabzon'dan, Elazığ'dan, Van'dan, Kütahya'dan, Mersin'den talepler geliyor. Bizim buralara da kütüphane açar mısınız diye. Orada şehit aileleri olarak, şehit kütüphanelerinden işte e, ekibimizle beraber ben tekrar bir kampanya başlattım. Bu kampanya sürecinde de yaklaşık bir elli beş bin kitap topladım. Bu kitapların birçoğunu ilgili kütüphanelere gönderdim. Şu anda da üç farklı yerde depolarımızda yaklaşık otuz bin civarında kitabımız mevcut. Bunları da yeni açılacak kütüphanelere göndereceğim inşallah nasip olursa. Buradaki amacımız bir şehitlerimizin adını yaşatmak. Sadece kağıt üzerinde kalmasını istemiyoruz şehitlerimizin. Şehitlerimizin adını yaşatmak, aynı zamanda neslimize kitap okuma alışkanlığını kazandırmak. Çok doğru yolda olduğumu inanıyorum. Çünkü Burada tozlu raflarda daha önceden okunmuş birçok kitap vardı. Öyle kitaplar var ki depolara kadar konulmuş, depolarda çürümeye terk edilmiş. Onları aldık. Onları geri tekrar kütüphanelere koyduk. Değerlenmesini sağladık. Burada e, sivil toplum örgütleri, muhtarlar, siyasi parti temsilcileri, toplumun her kesiminden ciddi şekilde destek aldık. elli beş bin kitabı da şu anda toplamış bulunuyoruz. Amacım benim burada yüz bin kitap toplamak. Türkiye'nin ulaşabildiğimiz kadar imkanlarımız ölçüsünde e, imkanları var olmayan yerlere kütüphane açmak. Şimdi biz bütün kayıtları inceledim, inceledim. Bugüne kadar elli bin kitap toplanmış kampanya. Onlar üç senelik süre içerisinde toplanmış bu kampanya. Ben yaklaşık bir on yedi on sekiz aylık süre içerisinde elli beş bin kitap toplayarak Türkiye'de bir rekora imza atmış bulunuyorum şu anda. Ben e, bu projeye başladıktan sonra iyi ki başlamışım diyorum. Hatta kendi kendime diyorum ki çok geç kalmış bu projeye başlamakla. Bir şehit aileleri çok mutlu oluyor. Öyle ki hemen hemen haftada iki üç tane şehit ailesinden ben te- telefon alıyorum. Diyor ki bizim şehidimizin adına da açabilir misin kütüphane diyorlar. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Şimdi alayım onları da. Çok teşekkür ediyorum. Bunları yerlerine teslim edeyim, koyayım inşallah. Buyursunlar, oturalım. Hoş geldiniz. Şunlar da şöyle. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Böyle güzel bir projede yer aldığımız için, siz de buna sebep olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Ee, Mustafa Bey Efendi'nin başlatmış olduğu Şehitler Kütüphanesi için kendilerine destekte bulunduk. Ee, böylesine güzel, anlamlı, kutsal bir görevde e, yardımcı olduğumuz için biz de mutluyuz. E, bundan sonraki kütüphaneler için de yine kendisine destek olmaya devam edeceğiz. E, çocuklarımızın oradan kitap alıp okuması ve e, şehitlerimize bir dua etmesi e, bizim e, vatani görevimiz olarak görüyoruz.
Mahalle sakinlerimiz, bölge insanlarımız, yine İzmit'te sevilen sayılan e, eski muhtarlarımız, kıdemli mevcut muhtarlarımız, e, hepsi bu sürece ortak oldular. Açıkçası rengarenk bir e, çiçek olduk.
Peki ne zamana kadar toplayacaksınız?
E, bunun sonu yok. E, biz Mustafa Bey'le bu yola gönül bağıyla çıktık. E, elbette ki kitaplarımızı e, şehitlerimiz adına kurulan bu kütüphanelere sonuna kadar destek vermeye devam edeceğiz.
Peki nerede?
Körfez'de kurulana biz destek olduk. Açılışına da katıldık. İnanılmaz mutluluk vericiydi. Bizim için e, manevi anlamda çok e, güzel bir hatıra olarak kaldı. E, bunun dışında yine e, Yozgat'ta, Elazığ'da birçok ilde e, kurmalara devam edeceğiz. Mustafa Bey bizi nereye götürürse biz de onun yoluna <laughs> devam edeceğiz.
Evet. Şimdi şehidimiz Emre Kaan Arlı adına Körfez ilçede bir kütüphane açtık. üç bin tane kitap koyduk. İzmit Kaymakamı Şevket Cinbir Kaymakamımız, valimiz kitaplarını bağışladı. Kendilerine teşekkür ediyoruz.